Karabağ 1951 doğumluyum. İlkokulu Karabağ'ında bitirdim. İki dönem Karabağ'da imamlıkta bulundum, yaptım. Hodaoğlu'nda, Ayışığı'nda imam oldum. Muhtarlık yaptım. Belde başkanlıkları, il meclis üyeliği, iki dönem, üç dönem Konya İl Sıhha Kurulu'nda Vali Bey'le, il müdürümüzle beraber çalıştım. Gene Konya'da üç dönem bölge birlik başkanlığını yaptım. Genel merkezde iki dönem genel merkezde, Ankara'da Ulusal Süt Konseyi'nde görev yaptım. Velhasıl Karabağ'ında 95'ten beri de kendim kurdum kooperatifi ve burada devam etmekteyim. HAYKOOP'ta 2008-2009 yıllarında, 2008'de kuruldu kooperatifimiz. HAYKOOP. 2009'da 2010'a doğru HAYKOOP'un başkanlığına il müdürlüğümüz beni rica ettiler. Elhamdülillah HAYKOOP'un başkanı seçildim. 3 dönem devam ettim. Aldığımda çok garip bir durum vardı HAYKOOP'ta. Vatandaşların kimisinin durumuna göre kimisinin parasını ödemişler, kimisininkini ödememişler. Başkan oldukta 170 bin lira bir para geldi benim zamanımda. Allah nasip etti, o şekilde ödenmeyen paraları dahi dağıttım. Allah'a şükürler olsun. Bütün iller, ilçelere, bütün beldelere yapmadık, hizmet bırakmadım. 2.75 ile Ziraat Bankası Genel Müdürlüğü ile proje hazırladık. Dışarıdan, Avusturya'dan, Almanya'dan, Macaristan'dan, buralardan mal getirdim. Bütün üyelerime dağıttım elhamdülillah. Şey olarak bizim bütün icmallarımız HAYKOOP'tan geçiyor. Bütün paralı şeyin destekler de HAYKOOP kanalıyla buraya geliyor. Halkımız o yönden biz çok memnunuz. Zaten HAYKOOP olmasa teşvik alamayız. Bütün şimdi hatta süt birlikleri bile HAYKOOP'a geçti. Bu teşvikler oradan çıkıyor. Onun için biz şimdi şu anda HAYKOOP'tan çok memnunuz. Yakup Başkanımızı çok seviyorum.
İnanır mısın, kendi öz evladım gibi. Tamam mı? Öz evladım gibi seviyorum. Ama bir zamanlar diğer arkadaşlar har vurdular, harman savurdular. Şu anda Yakup Başkanım Allah'a şükürler olsun öyle değil. İnşallah Allah yolunu ve bahtını açık etsin, ömrünü uzun etsin diyorum. Yakup Başkan'ı çok sevdiğim için oğlumu yanına verdim. Mustafa Bey, Cihan Bey'inden yanına verdik. Tamam mı? Şu anda da Yakup Bey'i destekliyoruz ve onunla son anına kadar da beraberiz. Başkan olduğum müddetçe de onunla birlikteyim. Ve kendinize saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.